Hep daha fazlası için koşuyoruz, değil mi? Daha fazla iş, daha fazla başarı, daha fazla meşguliyet. Peki her daha fazla dediğimizde hayatımızdan nelerin eksildiğini hiç düşünüyor muyuz? Belki de daha az huzur, daha az anlam, daha az biz. İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacasında kaybettiğimiz o hassas dengeyi nasıl yeniden buluruz? Hadi gelin kendimize dürüstçe şu soruyu soralım. Çünkü bu his var ya, hepimizin bir yerlerden tanıdığı bir his. Sürekli bir yerlere yetişmeye çalışırken aslında kendimizden nasıl da uzaklaştığımızı fark ettiğimiz o tuhaf, o iç kemiren boşluk hissi, işte tam da bunu masaya yatırma zamanı geldi. Peki bu boşluktan çıkış yolu nerede? İşte yol haritamız bu. Önce bizi içten içe yiyip bitiren o sessiz sinyalleri tanıyacağız. Sonra farkında bile olmadan kendimize hapsettiğimiz o aşırılıklar hapishanesini deşifre edeceğiz. Oradan çıkmamızı sağlayacak üç kadim anahtarı yeniden keşfedeceğiz. Sonra da bu anahtarları günlük hayatta nasıl kullanacağımızı öğrenecek ve en sonunda hayatımızdaki gürültüyü güzel bir melodiye dönüştüreceğiz. İlk durağımız, modern hayatın adeta bir arka plan müziği haline gelen o şeyler. Ama aslında bunlar müzik değil, ruhumuzun yardım çığlıkları, o sessiz alarm sinyalleri. Şimdi bu listedekiler belki de son zamanlarda hissettiklerinize çok benziyor, değil mi? O yataktan kazıyarak kalktığınız sabahlar, kahvenin bile yetmediği o bitmek bilmeyen yorgunluk. Ne yaparsanız yapın geçmeyen, içinize yerleşmiş o tatminsizlik hissi, o kronik mutsuzluk. En sevdiğiniz insanlarla bile en ufak şeylerden çıkan o anlamsız yıpratıcı gerilimler ve tabii ki en sonunda bedeninizin yeter artık dur deme şekli olan o beklenmedik rahatsızlıklar. Hayır, bunlar tesadüf değil. Bunlar dengesini kaybetmiş bir hayatın kırmızı alarmları. Ama bunlar sadece sonuç. Yani buzdağının sadece suyun üstünde kalan kısmı. Asıl sormamız gereken soru şu. Bizi bu hale getiren, hayatımızın kontrolünü ele geçiren o görünmez güç, o asıl virüs ne? Sorunun adı çok meşgul olmak falan değil. Sorun çok daha derinde, çok daha temel bir yerde. Aşırılık. Hayatı sürekli iki uç noktada yaşama saplantımız. Yani kendi ellerimizle inşa ettiğimiz ve adına da normal hayat dediğimiz o görünmez hapishane. Hadi gelin bu hapishanenin duvarları neymiş bir bakalım. Mesela ilişkiler. O kadar yakınlaşırız ki biz olmak için çabalarken ben olmanın ne demek olduğunu unuturuz. Kendi sınırlarımız, kendi isteklerimiz sanki buharlaşır, yok olur. O kadar çok çalışırız ki üretkenlik sandığımız şey aslında yavaş yavaş bir kendini yok etme sürecine dönüşür. Işığımızla parlamak yerine mumumuzu iki ucundan yakar, fitili sonuna kadar tüketiriz. O kadar çok tüketiriz ki bir sonraki alacağımız o yeni şeyin içimizdeki o derin boşluğu dolduracağına inanırız. Ama her yeni eşya o boşluğu doldurmak yerine onu daha da görünür kılar. Ve o kadar ölçüsüz tepkiler veririz ki anlık bir öfkeyle ya da heyecanla ağzımızdan çıkan tek bir cümle haftalarca hatta aylarca süren bir pişmanlığa dönüşür.
İşte bu hapishanenin en acı gerçeği bu. Tıpkı doğa gibi insan ruhu da dengeyi arar. Ve biz o dengeyi ne zaman bozarsak hayat faturayı önümüze koyar. Hem de hiç acımadan. Peki bu hapishaneden çıkış var mı? Anahtarı nerede? İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Çıkış yolu yeni bir şey icat etmekte değil. Tam tersine binlerce yıldır bilinen ama modern hayatın gürültüsünde unuttuğumuz üç kadim bilgeliği hatırlamakta. Mesafe, denge ve ölçü. İlk anahtarımız mesafe. Hayır, bu duvarları örmek, insanlardan kaçmak demek değil. Bu kendinize nefes alacak bir alan yaratma sanatı. Başkalarıyla sağlıklı, güçlü bağlar kurarken kendi merkezinizi kaybetmemek demek. Şöyle düşünün, bir ormandaki ağaçlar gibi. Kökler birbirine bağlıdır ama her ağacın güneşe uzanabilmek için kendine ait bir alana ihtiyacı vardır. İkinci anahtarımız denge. Bu, hayatı sadece siyah ve beyaz olarak görmekten vazgeçip gri'nin o güzel tonlarını kucaklamaktır. Çalışmanın kutsal olduğu kadar dinlenmenin de kutsal olduğunu bilmektir. Üretmek kadar ilham almanın, konuşmak kadar susmanın da değerli olduğunu anlamaktır. Biri diğerinden daha iyi değildir. Hepsi bir bütünün, yani sizin parçanızdır. Ve son, belki de en pratik anahtarımız, ölçü. Ne bir damla eksik, ne bir damla fazla. Tıpkı bir yemeğe atılan tuz gibi. Her duruma, her ilişkiye, her işe tam kararında yaklaşma bilgeliği. Bu, hayatı dürtülerle değil, bilinçle yönetme sanatıdır. Tamam, felsefeyi anladık, harika. Peki bu üç anahtarı cebimize koyup günlük hayatın o kilitli kapılarını nasıl açacağız? Şimdi işin en somut kısmına, bu bilgeliği eyleme dökme adımlarına geçiyoruz. Kendinizi bir aşırılığın içinde kontrolü kaybederken bulduğunuz o anlarda bu üç adımı hatırlayın. Bu sizin acil durum kitiniz. Birincisi, sadece dur. O otomatik tepkiyi vermeden önce kendine sadece bir saniye kazan. İkincisi, kendine şu sihirli soruyu sor. Şu an bu durum için sağlıklı, bilgece olan ölçü ne? Ve üçüncüsü, kendinden bir anda her şeyi değiştirmeni bekleme. Sadece ufacık bir ayar yap. Unutmayın, amaç mükemmellik değil, amaç denge. Bu dengeyi bir alışkanlığa dönüştürmek için kendinize küçük çapalar atın. Güne sadece beş dakikalık bir nefes ve bugün ölçülü olmaya niyet ediyorum diyerek başlayın. Öğlen yemeğinizi bir görev gibi değil, kendinize verdiğiniz bir hediye gibi ekransız yiyin. Akşam yatmadan sadece bir dakika ayırıp günün dengesini düşünün. Bugün neredeydim? Bu küçük adımlar zamanla hayatınızın rotasını tamamen değiştirir. İşte size haftalık bir ayna. Bu basit tablo, dengenizin nerede şaştığınızı size çok net gösterecek. Vermek sütunu, dışarıya verdiğiniz enerji, iş, sorumluluklar, başkaları için yaptıklarınız. Almak sütunuysa içeriye aldığınız, sizi besleyen enerji, dinlenme, kendinle kalma, oyun, ilham. Şimdi bir an durup geçen haftanıza bakın. Bu iki terazi kefesi ne kadar dengedeydi? Hangi taraf ağır basıyordu? Cevap, nereden başlamanız gerektiğini size söyleyecektir.
Ve geldik son bölüme. Şunu asla unutmayın, denge varılacak bir istasyon değil, hayat boyu çalınacak bir melodi. Amacımız aşırılıkların o kulak tırmalayan gürültüsünü kısıp kendi hayatımızın o eşsiz senfonisini bestelemek.
İki hayat arasındaki farkı bu tablo mükemmel özetliyor. Eskiden hayatınız sürekli bir sonraki notayı kovalayan kaotik, yorucu bir gürültü gibiyken, dengeyle birlikte her notanın hakkını veren, bilinçli ve uyumlu bir melodiye dönüşüyor. Sürekli bir sonraki anı kovalamak yerine içinde bulunduğunuz anın müziğini duymaya başlıyorsunuz.
Aslında bütün bu anlattıklarımızın özü bu tek cümlede gizli. Hayatın en güzel müziği ne en yüksek notada ne de en alçak notadadır. O müzik notalar arasındaki uyumda, yani dengenin ta kendisindedir.
Bu yolculuk yarın değil, şimdi, tam da şu anda başlıyor. Büyük planlarla da değil, kendinize vereceğiniz küçük bir sözle. Bu üç cümleyi bugün kendinize bir taahhüt olarak sunun. Hayatınızın yeni melodisini bestelemeye bugün başlayın. Çünkü aradığınız o derin huzur ve mutluluk ne daha fazlasında ne de daha azında. Tam kararında olan o tatlı, o sihirli dengede saklı.